Selam millet. Evet, nasıl iki bin beş yüz liramı kaptırdım? Videomuzun konusu bu ve bu videoyu seyrettiğinizde videonun sonunda bana salak, gerizekalı, aptal bile diyebilirsiniz ki ben başka arkadaşlarımla da bu tarz şeylerle karşılaştıklarında ve yaşadıklarında aynı sizin bana söylediğiniz gibi şeyler söyledim. Okumuş adamsın, görmüş geçirmiş adamsın, nasıl böyle bir şey yaptın, salak mısın, aptal mısın gibi telkinlerde ve uyarılarda bulundum. Ama gülme komşuna gelir başına boşuna dememişler. Şimdi nasıl iki bin beş yüz liram havaya uçtu? Bu videoyu çekme amacım, insanlar böyle şeylerle karşılaştıklarında utanıyorlar, çekiniyorlar, karakola gitmiyorlar ya da bu süreci nasıl atlatırız diye kimseyle paylaşmıyorlar. Utançlarından kenarların, kenara çekilip o kaybettikleri paraların üzerine bir soğuk su içiyorlar ve bu dolandırıcı çeteler, şebekeler her neyse de böyle insanların paralarını gasp edip günlerini gün ediyorlar. Keyif içinde yaşıyorlar. İki gün önce arkadaşımla bir yemeğe gittik. Yemek sırasında başka bir arkadaşımın storiesinde bir şey gördüm, işte Forex ile alakalı şu kadar para yatırdım, karşılığında bu kadar geldi diye. Birkaç gündür de görüyordum ama hiç İhtiyacım da yoktu aslında böyle bir şeye girmeye. Biraz şey gelmişti. Acaba nasıl böyle bir kazanç sağladı? Forex yapıyor herhalde, on x ya da yirmi x ya da otuz x mi yapıyor, kaldıraç yapıyorlar falan gibi düşündüm. Sonra yemek esnasında da arkadaşım Harun, Harun'la konuşurken ya böyle bir şey olabilir mi falan dedim. Harun da abi dedi yani çok da dikkat etmek lazım. Şimdi kimseye de güvenemezsin, bilmediğin bir yer falan diye. Arkadaşıma yazdım ben de WhatsApp şeyden, Instagram'dan. Ayaz ya dedim böyle bir şey paylaşıyorsun, bunlar dolandırıcı falan olmasın. Nasıl aldın böyle bir parayı, karşıladılar sana, nasıl süreç gidiyor falan. Abi günde bir kere işlem yapıyorlar. Herkese yapmıyorlar zaten. İşte referans koduyla falan çalışıyorlar. Telefon numarasını aldım, güvenebilirsin dedi. Ben bir, bir sürü arkadaşıma söyledim. Ailemden de bir sürü kişiyi kattım bu işin içine. Onlar da katıldılar. Hiç problem yaşamadık dedi. Ama hiç aklıma görüntülü arayıp ya da sesli aramak aklıma gelmedi. Yani görüntülü arayıp da böyle bir şeyi nasıl yaşadın diye. Sonra o telefon numarasını alıp WhatsApp'tan görüştüm. İşte forex şirketi olduklarını, yatırım amaçlı olduklarını, topladıkları paralarla işlemler yaptıklarını, profesyonel bir ekip olduğunu falan filan gayet böyle kurumsal konuşuyor. Sonra işte katılmak istiyorsanız size hesap numaraları göndereceğim. Bu hesap numarasında da havale yapacaksınız. Açıklama kısmında isim soy isim yazacaksınız. Buraya kadar her şey mantıklı geldi, işte kurumsal bir yermiş gibi. Ama dedi size hesabı açabilmemiz için, işlem yapabilmeniz için bizi kim aracılığıyla bulduysanız onda bir referans kodu var, onu bize göndermeniz gerekir dedi. Ben de Ayaz'a yazdım, referans kodu varmış sende. O da bana yazdı. Gönderdik, her şey normal gidiyor. Ben de biraz böyle kafamda acaba hani kazıklanma sürecine mi girdik diye düşünceyle de keşkem olmasın diye Gönderdim parayı. Parayı gönderirken de iki bin lira artı beş yüz lira gönderin dedi. Aslında orada da uyanmam lazımdı. Sonrasında tabii uyandığım noktalar geldi. Sonuçta Türk'ün aklına ya sıçarken ya kaçarken gelir derler ya, o mantık. iki bin artı beş yüz lirayı gönderdim. Bir gün sonrasında da geri dönüş yapacaklarını düşünüyorum. iki saat sonra da bir mesaj geldi. Gökhan Bey tebrikler, altmış üç bin küsür lira işte hesabınıza gönderilecek Forex'ten kazancımız diye. Bir an böyle hani dolandırıldık <laughs> diye düşünürken bu mesajı aldığımızda Harun'la birlikte böyle göz göze vay be falan bir on saniye mutluluk şey hissi aldık yani. O iki bin beş yüz liraya bu kadar kazanır mı? Hiç mantıksız gelmedi yani. Süreç çok böyle şey gittiği için, düzgün gittiği için. Ama bu sevincimiz on on beş saniye sürdü. Çünkü sonra bir mesaj daha geldi. Bu parayı hesabınıza geçirebilmemiz için dokuz bin üç yüz küsür lira daha, hatta şurada evet dokuz bin dokuz yüz seksen beş lira daha ödememiz gerektiğini, bu da e, yatırım ücreti olduğunu, bunu ödedikten sonra bu paranın hesabıma geçeceğini söyledi. Ben zaten orada tamam dedim. Geçmiş olsun, dolandırıldık. Artık yapacak bir şey yok diye düşündüm. O sırada da ajitasyon yapayım dedim. Madem böyle bir şey yaptılar, nasıl bir süreç devam edecek, ne yapabilirler ki falan diye. İşte bu son param, benim zaten param yok, işsizim, kredi kartlarım, ödeme gücüm yok. Son paramı da size verdim bir ümitle. Başka şu anda cebimde elli lira var falan gibi şeyler yazdım. O da işte bir şey yapamayacağını, hukuk departmanına yönlendireceklerini ama istersen bir gün daha bekletebileceklerini, bir de bana şey sunuyor. İşte bankadan kredi çekebilirsiniz, kredi kartınızdan nakit çekebilirsiniz. Sonuçta parayı gönderdikten altmış saniye sonra sizin kazancınız hemen hesabınıza yatacak falan diye böyle şey de yapıyorlar yani. Neyse tamam dedim, bir gün daha süreç uzatın. Ben de o sırada Instagram'daki arkadaşıma yazacağım ki hani güvenilirdi, ne oldu, nasıl böyle bir şeyin içine düştük senin yüzünden gibilerden. Sonradan da aklıma şey geldi. Bu makbuzundaki I B A N numarası var. O I B A N numarası arkadaşımın ismine gönderilmiş paradan bahsederken. O I B A N numarasına küçük bir meblağ göndermeye çalışayım. E F T ya da havale yapayım. Nasıl olsa isim çıkıyor. Acaba başka bir isim var falan diye. I B A N numarasını girdim. Böyle bir I B A N numarası yoktur. Yanlış I B A N numarası girdiniz dedi. Orada zaten tamam dedim, artık bu iş bitti. Hiçbir şekilde bunun geri dönüşü yok. Kazıklandık. Sonra arkadaşıma da şeyden yazdım. Instagram'dan yazdım. Görüşebilir miyiz? Görüntülü arayabilir miyim diye. O da çok meşgulüm dedi. Bu aralar görüşemeyiz falan. Hani çok meşgulüm, cevap veremem, sonra görüşsek falan diye. Oradan da bir çaktım. Sonra şey dedim. Tamam dedim, sorun değil, ben sana yarın uğrarım, eve gelirim dedim. Tamam abi gelirsin yaptı. Zaten olay bitti çünkü o yurt dışında yaşıyor, ben Türkiye'de yaşıyorum. Benim orada olmadığımı da biliyor. Demek ki bunun hesabını almışlar ve hesabındaki insanların görebileceği şekilde iki günde bir ya da her gün storyler paylaşıp ne kadar para kazandıklarını ve bu hesabındaki takipçilerine de güven, sonuçta onu takip edenler, ailesi, dostu, çevresindeki insanlar güveneceği için de bir ağ oluşturdular ve belki de böyle bir sürü hesabı çalıp bunların storylerinden insanlara ulaşıp insanların paralarını alıyorlar. Ben de Karakola gittim. Karakola gittim ama karakoldaki memur da bu işin karakolla olmayacağını, dilekçe doldurmam gerektiğini, dilekçe doldursam da savcıya gitmem gerektiğini söyledi. Ben de ona istinaden adliyeye gidip nöbetçi savcının yanına gitmek istedim. Saat işte dokuz falandı galiba, sekiz dokuz gibiydi. Çünkü Instagram'dan da bu arkadaşımın mesajını bekliyordum. Gerçekten hesabını çalmışlar mı yoksa o da mı onun içindeydi bilemezsin ki, yani güvendiğin insanlar bile bir anda başka yüzlerini çıkartabiliyorlar. Ona kesin kanaat getirdikten sonra nöbetçi savcıya gittim. Saat sekiz falandı galiba. Nöbetçi savcı da yokmuş. Otopsilere falan gidiyormuş sekizden sonra. Bir sonraki gün tekrar gideceğim. Şu an bu süreç nöbetçi savcının yerinde olmaması sebebiyle bir gün sonraya kaldı. Tekrar nöbetçi savcıya da savcılığa gidip suç duyurusunda bulunmam gerekiyormuş. Bunu yapacağım. Bu videoyu da çekip bir önce paylaşmak istedim ki bu savcılıktan sonraki süreç uzun olabilir ya da neler yapacağım bilmiyorum. Başka işler de olabilir. Başka yerlere de yönlendirebilir. Siber suçlar falan gibi. Bu videoyu bir önce çekip paylaşmak istedim ki insanlar da haberdar olsun. Böyle şeyler oluyor ve insanlar hani herkesi kazıklayabilirler. Yani çok da kendinize güvenmeyin. Çok böyle kurgusunu falan her şeyini güzel yapıyorlar. Sonrasında siz bu işin içine düşüyorsunuz ve biraz daha fazla parayı almak için size bütün ekiplerini falan her şeyini güzelce ayarlıyorlar. Dediğim gibi bu barodan birisinin şeyini gönderdiler, kimliğini gönderdiler, işte nöbetçi mahkemeden kağıt gönderdiler. Bunların hepsinin sahte olduğu belli ama sonuç itibariyle siz bir heyecanlanıyorsunuz ve nereye düştüm deyip bir önce o parayı ödeme ihtiyacı da hissedebilirsiniz. O yüzden bir an önce bunu paylaşıp savcılık sürecinde sonrasını başka bir e, video bittikten sonra onu da sizinle paylaşmak istiyorum ki böyle çetelerin, böyle insanların eline düşmeyin. Çok da güvenmeyin ve yapacağınız işlerde muhakkak sorgulayın. Ondan sonra karar verin ne yapacağınızı. Ama şu bir gerçek ki internetten, Instagram'dan, Instagram üzerinden böyle işlere girmek hiç akıl harcı değilmiş. Bunu öğrendik. Allah'tan ben sadece bu kadar parayı kaybettim ama bu kadar parayla birlikte üstüne başka paralar kaybeden insanlar var. Onların hikayelerini de duyuyoruz. Ne kadar çok paylaşırsak, birçok insana da ulaşabilirsem bu konuda en azından onlara yardımcı olmuş olurum diye düşünüyorum. Dediğim gibi polis karakoluna gitmenin bir manası kalmıyor. Direkt savcıya gitmek gerekiyor. Suç duyurusunda bulunmak gerekiyor. Ondan da insanlar korkuyor. Başta söyledim, utanıyorlar falan. Hiç utanılacak ya da korkulacak bir şey değil. Herkesin başına gelir. Bugün profesörler bile dolandırılıyor. Bir sürü eğitimli insanlar bile dolandırılıyor. Çok da utanıp sıkılmaya gerek yok. Sonuçta herkesin başına gelebilecek şeyler söylediğim gibi. Şimdilik savcılık kısmına kadar olanları anlattım. Bir sonraki videomda da savcılıktan sonra ya da savcılıkta neler oldu, ne yapmam gerekiyor onları bilmiyorum. İlk defa sonuçta hayatımda savcıyla görüşeceğim. Neler oldu, neler bitti onları da diğer videoyla paylaşacağım ama onu beklemek istemedim dediğim gibi. Bir önce bunu paylaşıp herkese de duyurmak istedim. Siz de böyle bir olayın içine düşmeyin. Zaten komşularla problemim devam ediyor. Bunun üstüne de bu geldi. Hayat böyle bir şey işte. Çakıllı yollarda ilerlemeyle devam ediyor. Bakalım bizim yolumuz nereye gidecek. Savcılıktan sonraki süreci de yeni videomda sizinle paylaşana kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.